Merhaba değerli dostlar. Evet, pratik ve ucuz maske nasıl yapılır onu göstereceğiz. Malum maske fiyatları başını aldı gitti. Virüs, koronavirüsü olsun, başka virüsler olsun veya herhangi bir dezenfekte edilmemiz gereken durumlarda pratik ve ucuz ve daha güzel bir maskeyi nasıl yapacağız onu göstereceğiz size. Bize bir zımba, bir makas, bir de çocuk bezi lazım olacak. Çocuk bezleri tanesi 50 kuruşla 75 kuruş 1 lira arasında değişiyor. İçi pamukludur gördüğünüz gibi. Hem dokunuza zarar vermez. Kenar bantları elastiklidir. Suya karşı, su sızdırmazlığına karşı biliyorsunuz üretilmiştir. Bakın yanlarında bariyerleri vardır. Bu mikropları, bakterileri, dışarıdan temasta bulunduğumuz insanlardan gelecek her türlü hava yoluyla bulaşan mikroorganizmalara karşı oldukça etkili olacaktır. Hemen şu şekilde bağlantı yerleri var. Gördüğünüz gibi. Evet. Kestik. Evet. Şöyle çocuk bezinin üst tarafına gelecek şekilde bakın. Zımbaladık. İkinciyi de zımbalayalım. Evet, bağlantı yerlerini yanlardan üstlere aldık. Evet, gördüğünüz gibi maskemizi açtık. Ağzımıza geçirdik. Evet. Bakalım. Evet, doğru taraf. Ayarladıktan sonra da hatta kulaklarımıza varasıya kadar kapatıyor gördüğünüz gibi.
Evet. Maskemiz tamam. İsterse kulaklarımızla kapatabiliriz. Dışarıda bırakabiliriz. Açıp nefes alabiliyoruz. Şu an çok güzel, korunaklı. Yakından çekerseniz korunaklı. Bakın gördüğünüz gibi dışarıda yani satılan maskelerden çok çok daha iyi özelliklerde, çok çok daha fazla koruyucu özelliğe sahip olan bir maske edindik. Ve bunun bize maliyeti 1 lira. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.